Merhabalar. Akhisarspor Haber olarak video haber konuğumuz bu kez NTV Spor Net Haber Müdürü Devrim Çetin ve kendisini alt ligler uzmanı olarak biliyoruz. Belki de Türkiye'nin bir numaralı ismi çoğu kişi tarafından öngörülen.
Eyvallah diyelim.
Estağfurullah. Öncelikle bizi ağırladığınız için kendi evinizde bir hafta sonunuzda sanırım pek bir tatilde imkanınız olmuyor. Yani bir günlük boşluğunuzda da bizi değerlendirdiğiniz için misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Kendisine takımımızın performansına ilişkin bir dizi soru yönelteceğiz. Sayın Çetin, öncelikle Akhisar Belediyespor'un geçen sene ve özellikle ikinci yarıdaki performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi Akhisar aslında hani Hamza Hoca ve yönetimi burada tebrik etmek istiyorum. Yani nasıl? Çok iyi bir planlamayla ligde yer aldılar. Hani kadro kalitesine kağıt üzerine baktığımız zaman ilk bakışta bu takım PTT 1. Lig kadrosu diyorsunuz. Bu takım muhtemelen düşer diyorsunuz ki ben de öyle bir izlenim oluştu. Ben de öyle bir izlenim vardı. Ben hani son 10 hafta falan hani Akhisar'ın düşmeyeceğine inandım. Hatta birkaç yerde de yazdım, söyledim, televizyonda da söyledim. Ben normalde baştan düşer diye tahmin ediyordum. Ama o planlama nasıl planlama? Mesela kadroya bakıyorsunuz. Kaleci Oğuz yaş olarak üst düzey. Kaptan Emrah yaş olarak yine üst. Çağdaş Atan işte oynamış orada burada, Bazel oynamış gelmiş artık futbolun sonlarında. Onun dışında işte birçok hani Sertan var. Çok kaliteli bir oyuncu. Bir türlü hak ettiği değeri görememiş. Uzun süre sonra Süper Lig'e gelmiş. Güray dediğimiz oyuncu yaş olarak çok yaşlı değil ama o sakatlıklarla boğuşmuş çok kaliteli bir oyuncu. Bu lige ilk defa belki bir daha dönüyor. Emin Aladağ çok beğendiğim bir oyuncu. 30 yaşında bu lige dönüyor. Hani tek tek böyle yan yana koyduğunuz zaman aslında hani belki PTT 1. Lig kadrosu diyorsunuz ama müthiş planlama nerede? Abi 33 yaşında, 34 yaşındaki bu saydığım oyuncular dahi Emrah'tır, işte kaleci Oğuz'dur, hani Sertan'dır, işte birkaç tane daha isim sayarız buna. Mukaveleler hep 2014 yapılmış. Yani ilk defa çıkıyorsunuz bu lige. Tecrübeli oyuncuların bile mukavelesini 2 sene yapıyorsunuz. Yani öyle bir planlama var ki biz zaten ilçe takımıyız. Hani bizim etimiz budumuz belli. Biz bu sene herkes bizi düşme adayı gösteriyor ama ligde bir kalırsak, o ligde bir kalırsak sıfır borçla ve müthiş bir planlamayla bir daha lige damgasını vururuz.
Sayın Çetin, aslında ulusal medyada çoğu takımlarda bu tür bir terim oluştu belki de, hani bu modelle ilgili Akhisar modeli diye bir terim oluştu.
Müthiş, müthiş model. Model müthiş yani. Diyorum ya, şimdi bundan sonra yapması gereken ikinci hamle var. Bu level 1'di. Level 2 var şimdi burada. İkinci hamle de şu. Yavaş yavaş bu takımı gençleştirmek lazım. Ama yavaş yavaş. O zaten müthiş yapıyorlar dedim ya. Hani Genç oyuncular sıkıştırmak lazım takıma birkaç tane. Şu anda mesela ilçe takımı İstanbul medyasında, ulusal medyada, bende de, ben zaten hani müthiş hayranım zaten Anadolu takımlarına. İnanılmaz bir sempati oluştu. Yani inanılmaz bir sempati oluştu. Yani kalbimizin bir tarafında Akhisarspor var yani. O müthiş, o mütevazi takım, ilçe takımı. İstiyorum ki bu tip takımlar çoğalsın. Anadolu takımları bu tip takımlar çoğalsın. Ve hani hakikaten lige renk katsın ki katıyor da. İkinci yarıda da müthiş bir çıkış yakaladılar. Tabii bundaki birinci pay yine teknik ekip ve yönetimin ama bir pay daha var orada, artı bir şey. Gekas. Gekas. Söylüyorum, buradan da söylüyorum. Bak Gekas hani Elazığ Spor'la isim geçiyor. Tabii ki gidebilir. Elazığ Spor da hani ben öyle bir şey demiyorum. Sakın gitmesin etmesin demiyorum ama ya adamlar müthiş bir beste yaptılar. Yani ya gel mukavelen de devam ediyor. 3'ü 5'i arama. Dön şu takıma yani Akhisar'a. Ha olmadı. Elazığ'a git yine. Fark etmez oraya buraya ama hakikaten Gekas'la Akhisar müthiş bir bütünlük yaşadı bence yani.
Evet, sorularımızdan bir tanesi de son olarak takımlarımızda en çok beğendiğiniz futbolcu diye soracaktık ama herhalde Gekas mı diyorsunuz?
Gekas'ı tabii ki. Gekas'ı ayrı bir kefeye koyuyoruz. Gekas bu takımın ligde kalmasında çok önemli bir etken. Ama hani Kenan Özer'i çok beğeniyorum. Kenan Özer çok beğendiğim bir oyuncu. Onun dışında Uğur Demirok stoper. Genç bir oyuncu. Galatasaray altyapısından biliyorum. İyi bir çıkış yakaladı bu takımın banko oyuncusu olmayı başardı. Çok beğendiğim bir oyuncu. Tecrübeli oyuncular aslında ben tek tek sayarım. Yani kaleci Oğuz'dan, Emrah'tan, ne bileyim Merter'den, işte Çağdaş'tan, ne bileyim Sonko, Uğur Erdoğan, ki bir üzüldüğüm bir şey var. Mustafa Aşan sakatlanmış. Çok beğendiğim bir oyuncuydu. Ona çok üzüldüm hakikaten. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum Mustafa Aşan'a. İnşallah kısa zaman toparlar kendini.
Akhisarspor Ege bölgesinin tek temsilcisi şu anda. Bu bölgede başka bir takımın Süper Lig'de yer almamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Alt liglerden düşündüğünüz Süper Lig oynayabilecek.
Abi yanlış planlama yapıyor işte. Akhisar modeli örnek dedik işte. Akhisar modeli çok ciddi bir örnek yani. İşte etini budunu haddini biliyorsun. Burada yanlış anlaşılmasın. Haddini biliyorsun. Haddini bilerek o lige geliyorsun. O ligde de yani belli bütçelerle tutunmaya çalışıyorsun. Yani şimdi bu ligde Süper Lig'de 25-30 trilyon civarı bir geliri var. Sen 50 trilyon harcarsan garantisi var mı ligde kalmanın? Yok. Yani harcıyorsun 10 trilyonluk bir bütçeyle harcıyorsun.
Doğru.
20 trilyon atıyorum. Yani açık kalıyor. Yani müthiş bir planlama. Haddini bilerek gidiyorsun. Bence Akhisar modeli çok iyi örnek. Yani o takımda neden işte Göztepe örneğini görüyoruz. Göztepe çok büyük bir camia. Karşıyaka çok büyük bir camia. Altay çok büyük bir camia. Altay Göztepe 2. ligde. Karşıyaka yıllardır bir türlü çıkamıyor. Bunlar çok büyük bir camia yani. Manisa Spor geçen sene çok büyük iş başardı. Çok başarılıydı bence kesinlikle. Müthiş gençler çıkarıyor. Manisa Spor'un önü açık. Geleceği açık. Bu anlamda hani planlama en güzel işte Akhisar örneği yani.
Doğru teknik adam, doğru futbolcular, doğru idare.
Teknik adam demişken hocamız Hamza Hamzaoğlu hakkında nasıl değerlendirirsiniz? Görüşünüz nelerdir?
Vallahi Hamza Hoca çok idealist bir teknik adam. İşte Akhisar'a geldiğinde ilk senesinde son hafta onu ligde kalmışlar yanlış hatırlamıyorsam 2 sene önce. 3 sene önce. Sonra 2 sene işte birden müthiş bir çıkış. İyi bir kadro oluşumu, yepyeni bir kadro, iyi bir oluşum ve Süper Lig'e çıktı. Çok başarılı buluyorum. Çok da mütevazı, çok da beğendiğim bir teknik adam. Kişilik olarak da kişilik ve karakter çok düzgün bir insan. Ben Akhisar'ın yapısına da uyduğunu düşünüyorum Hamza Hoca'nın yani.
Hı hı. Son olarak 2013-14 Spor Toto Süper Lig'de Akhisarspor'u nerede konumlandırırsınız? Şu anki transferlere göre.
Ya şimdi yine mütevazı bütçeyle hareket ediyorlar. İşte Kerim Zengin beğendiğim bir oyuncu, inşallah sakatlık yaşamaz. Akhisar için uygun bir oyuncudur. Mehmet Akyüz Beşiktaş'tan sonra bir çıkış yakalaması gerekiyor. Mehmet Akyüz için de bir fırsat Akhisar. Sesar var. Elazığ'dan aldılar ön libero. Onun da önemli işler yapmasını bekliyorum. Erkan Taşkıran ki çok beğendiğim bir oyuncu. Bucaspor'da da çok iyi performans ortaya koydu. Bu sene de iyi işler yapacağını düşünüyorum. Mantıklı transfer, akıllı transferler. Bir de hani Gekas'la dönerse artık tadından yenmez Akhisar için diye tahmin ediyorum.
Sayın Devrim Çetin, çok teşekkür ederiz. Bu tatil gününüzde bize zaman ayırarak bizi misafir ettiğiniz için ve röportaj isteğimizi kırmadığınız için çok teşekkür ederiz. Akhisar'dan sevgiler, saygılar sunarız.
Son bir şey söyleyeyim, hadi onu söyleyeyim. O Gekas marşı. Ne Zeus ne Perseus, asıl tanrı bu Deus.
Evet. <laughs>
Ne Sov ne Burak Yılmaz, Teofanis Gekas.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler dileriz.